Sekizinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı için K R Akademi'de buluştuk yine. Yazılıda çıkabilecek tüm soruları burada size göstereceğiz. İkinci ünite ağırlıklı olacak çünkü en çok soru ikinci üniteden çıkıyor. Boşluk doldurma şeklinde, doğru yanlış şeklinde, eşleştirme şeklinde beş grup sorumuz var. Açık uçlu sorularımız da var. Çoktan seçmeli sorularımız da var. Amacımız yazılıdan yüz almaksa başka bir şeye gerek yok. Bizi izlemeniz, K R Akademi'yi takip etmeniz yeterli. Bu videoyu izledikten sonra inşallah ya iyi ki biz bu videoyu seyretmişiz de yazılıdan yüz almışız sözünü duymak istiyoruz sizlerden. Amacımız, tek amacımız o. Başlıyoruz A grubu sorulardan. Aşağıdaki kavramları uygun tanımlarla eşleştiriniz. beş tane tanım var orada, kavram var. Önce tanımı okuyoruz. Birinci, gücü yeten Müslümanların sağlıklı olmalarının bir şükrü olarak Ramazan ayının sonuna kadar fakirlere ödemekle yükümlü oldukları sadakadır. Bu fitredir. Şuraya D yazıyorum. Fitre aynı zamanda bir insanın bir günlük ihtiyacı kadar parayı ya da yiyeceği fakirlere, ihtiyaç sahiplerine vermektir. Miktarı her yıl Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenir. Geçen sene kırk T L'ydi. Bu sene biraz daha yüksek olacak gibi geliyor. Ee, dediğim gibi nasıl hesaplanır? İftarda ve sahurda bir insan kaç liraya doyar? İşte onu kendinize göre hesaplayacaksınız. Ben biraz daha kiloluyum, şişmanım, büyüğüm, yüz liraya doyarım da sen biraz daha küçüksündür, altmış beş lira. Ama bunun alt limitini Diyanet İşleri Başkanlığı belirliyor. Buna da fitre deniyor. Ramazan'a has, unutmayın. İki, dinen zengin olan Müslümanların dini bir görev olarak her yıl mallarını ya da paralarının belirli bir kısmını Allah rızası için e, ibadet niyetiyle Kur'an'da belirtilen yerlere vermeleridir. Bu zekattır arkadaşlar. E oluyor bu da. E, dinen zengin olmak, nisap miktarı mala sahip olmak. Nisap miktarı mal neydi? seksen nokta on sekiz gram altınınız varsa, borcunuz yoksa, eviniz, barkınız, oturacağınız yer varsa, iyi kötü bir ulaşım sağlayabiliyorsanız, kimseye de muhtaç değilseniz siz dinen zenginsiniz. E, dini bir görev farz, Allah'ın emri. Mallarının, mal deyince koyun, keçi, sığır, toprak mahsulleri, deve, altın, altın, gümüş gibi e, kıymetli madenler, para, ticaret malları işin içine giriyor. E, bunların hepsinin oranı farklı. Bazıları anlatırken bir bölü kırk diyor. bir bölü kırk değil her zaman. Mesela sığırda bir bölü otuz. Üçüncüye bakıyoruz. İslam dinine göre bir kimsenin zengin, hah, biraz önce konuştuğum şey geldi. Zengin sayılabilmesi için temel ihtiyaçlarının dışında seksen nokta on sekiz gram altın, tabi bundan da bir yıl geçmesi lazım. Ya da bunun karşılığı kadar mal veya paraya sahip olmasına nisap denir. Nisap da burada zaten B. Tam da anlatmıştık. İyi adam lafın üzerine gelirmiş. İyi nisap da lafın üzerine geldi. Okul dördüncüyü okuyoruz. Okul, cami, çeşme, vakıf malları, sağlık ocağı, hastane gibi toplum yarar için yaptırılan hayır kurumları ile insanlığın yararına sunulmak için meydana getirilen Dini, ilmi, kültürel ve tarihsel eserler bu ibadet kapsamında değerlendirilir. Zaten sadakayı cariye olduğunu anladınız. Sevgili Peygamberimiz demiş ki kişi öldüğü zaman defteri kapanır. Omuzlarımızda sevap ve günahlarımızı yazan melekler var. Onların yazdığı defter kapanır. Üç kişi hariç. Arkasında hayırlı bir evlat bırakırsa bir insan, o hayır yaptıkça babasına, anasına da sevap yazılır. Bir ilim bıraktıysa, bir kitap yazdıysa, insanlık için yararlı bir şey yaptıysa, arkasında bıraktıysa, o da o kitap okundukça da veya o ilim yapıldıkça da o elektriği buldu mesela Müslümansa eğer, ona sevap yazılır. Ama bir de sadakayı cariye. Sadakayı cariye nedir arkadaşlar? Sadakayı cariye okul, cami, çeşme gibi insanların yararına. Ben öldüm ama benim yaptırdığım cami duruyor, okul duruyor, çeşme duruyor, yol duruyor. Ağaç diktim. Ağacın meyvesinde yiyen kuşlar, kurtlar, ondan sonracığıma insanlar, bitkiler, bitkide nasıl yapraklar dökülür, toprağa faydası olur. Ee, insana sevap kazan. Oksijen, herkes küçücük şeyler, karıncalar da oksijene muhtaç. Biz de o ağacın ürettiği oksijenden yararlanan insanlar da, hayvanlar da size sevap kazandırmaya devam eder. Buna da sadakayı cariye denir. Toprak ürünlerinden alınan zekata öşür denir. Öşür bir bölü on demektir. Toprak ürünlerinden de eğer masraf etmediyseniz bir bölü on oranında zekat verirsiniz. Buna da öşür adı verilir. B. Zekat ve sadakayla ilgili verilen bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Puanları toplamaya devam. bir. Altın, gümüş, nakit para, menkul değerler ve ticaret mallarının zekat oranı bir bölü otuzdur. Yanlış kardeşim, bir bölü kırktır. Altın, gümüş, nakit para, ticaret, hatta koyun, keçi gibi malların zekat oranı bir bölü kırktır. kırk tane ise bir tanesini verirsin. iki. Sulama, gübreleme gibi, bak demin öşürden bahsettik, gel neden bahsetsek çıkıyor karşımıza. Sulama, gübreleme gibi masraflar yoksa toprak ürünlerinden alınan zekatın oranı bir bölü ondur. Doğru. Masraf etmediysek bir bölü on oranında zekat veririz. Ona da öşür denir. Bunu da söylemiştik. üç. Kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlar Kur'an'da müellefe-i kulüp olarak anılırlar. Doğru arkadaşlar. Zekat verilecek kişilerden dördüncüsü, bazılarında beşincisi müellefe-i kulüptür. Müellefe-i kulüp şudur. Ya adam Müslüman değil ama Müslümanlara da bir yakınlık gösteriyor. Ya bunun kalbini bir İslam'a ısındıralım, şuna bir zekat verelim, şuna bir yardım edelim dediğimiz zaman kendi kendine diyecek ya ben bu adamların dininden değilim ama bu adamlar bana yardım ediyor. Ya ben bu dini bir araştırayım, en azından bir araştırayım diyecek. Zaten araştırdığı zaman bir insanın Müslüman olmaması mümkün değil. dört. Muhtaç durumda olan kimselere karşılıksız olarak ve Allah rızası için yapılan her türlü iyilik ve yardıma sadaka denir. Bu da doğrudur. Sadakada sadece maddiyat yoktur. Yolda gördüğün birine merhaba, nasılsın emmi, amca, dayı, hala, teyze gibi laflarla konuşmak. Derdi olan bir arkadaşınıza ya arkadaşım bir derdin tasan var senin, bir anlat da rahatla, ne yapabilirim, yardımcı olurum demek de sadakadır. Yolu kaybetmiş adam, gerçi navigasyon var diyeceksiniz ama olmadığını düşünün. İnsana yardım etmek de sadakadır. Birine beş lira vermek de sadakadır. Birine e, karşıdan karşıya geçerken yardım etmek de sadakadır. Sadaka hem maddidir hem manevidir. beş. Büyükbaş hayvanlardan sığır ve mandanın zekat oranı bir bölü kırk. Bu da yanlış. Çünkü sığır ve mandanın, büyükbaş hayvanların zekat oranı bir bölü otuzdur. Devam ediyoruz üçüncü grup sorularına. Aşağıdaki cümlelerde yer alan boşlukları verilen tablodaki uygun ifadelerle doldurunuz. Hazreti Şuayb, Maun suresi, Medyenliler, sadaka-i cariye, fıtır sadakası. Sadakanın belirli bir miktarı ve zamanı yoktur. Ancak fıtır sadakası Ramazan ayında en geç bayram namazından önce verilmelidir. Fıtır sadakasının üzerinde çok duruyorum. Genelde öğretmenler çünkü sınavlarda fıtır sadakasını soruyorlar. Hemen buraya fıtır sadakası diye yazıyoruz. İki. İnsanlığın yararına sunulmak için meydana getirilen dini, ilmi, kültürel ve tarihsel eserlerde sadaka-i cariye olarak adlandırılır. Şu fıtır sadakasını çizmiştik. Sadaka-i cariyeyi de çizelim. Ne demiştik sadaka-i cariye? Sadece Allah rızası için insanlar yararlansın diye yapılan cami, çeşme, yol, köprü, hastane, aklınıza ne geliyorsa tek bir şart var, Allah rızası için yapacak. Bir çıkar olmayacak. Ya ben bir özel okul açayım da öğrenciler gelsin burada okusun, ben de paraları alayım. O olmaz. O olmaz. Üç. Kur'an-ı Kerim'de açıkça ifade edildiği üzere Medyenliler, Medyen ve e, aa, Medyenler değil, burada Hazreti Şuayb olacak. Hazreti Şuayb Medyen ve Eyke halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Hazreti Şuayb ikinci ünitenin e, peygamberi, adalet, ölçüde ve tartıda denge, haksızlıklarla mücadele, bir olan Allah'a inanmayı ve doğru olmayı emrediyor halkına. Halkı da, Medyen ve Eyke halkı da ticarette biraz üçkağıtçılarmış. Özel bir alet yapmışlar. Aldıkları zaman işte adam on kilo getiriyor, üç kilo dört kilo tartıyormuş. Satarken üç kilo malı on kilo gibi tartıyorlarmış. İnsanları kandırıyorlarmış. Hazreti Şuayb'in Hazreti Şuayb de bunları uyarıyor. Niye ölçüp tartarken hile yapıyorsun? Niye insanları kandırıyorsunuz? Siz buradan kar ettiğini mi zannediyorsunuz diye e, insanları uyarıyor. Maun suresi ahiret gününü inkar eden, yetimleri hor gören Mekkelilerin tutumlarını kınamaktadır. İnsanları yaptıkları işlerde samimi olmaya çağırmaktadır. İbadetlerde gösterişten kaçınmaya yönlendirmektedir. Maun suresi Bismillahirrahmanirrahim. Eraytellezi yükezzibu bittin diye başlayan E, ünitemizin de suresi orada yazıklar olsun o din gününü yalanlayanlara diye başlar. Ondan sonra da gösteriş için ibadet yapanlar eleştirilir. E, yardım yapmadığı halde yardım yapanlara engel olanlar eleştirilir. İşte bu Maun suresidir. Ahiret gününü, din gününü yalanlayanlar eleştirilir. Geriye Medyenler kaldı sadece. Medyenler bulundukları bölgenin coğrafi şartlarından falan herkes oradan geçmek zorunda ticaret için. Onlar da gelip geçenleri kandırıyorlar. Bazen zorla mallarını alıyorlar. Medyenliler Hazreti Şuayb'ın gönderildiği kavimdir. Ticaret kervanlarındaki yolculara tuzak kuruyorlar. İnsanların yollarını kesiyorlar ve onların mallarına zorla el koyuyorlar. Kırk haramiler belki de onlardı. Bilmiyorum, o filmi seyrettim. Onlar da geleni geçeni soyuyorlardı. Çok da kar ettik zannediyorlardı ama öteki tarafta göreceğiz kim kar etti, kim zarar etti. D grubu sorular açık uçlu sorular. Öğretmenler açık uçlu sorularda soruyorlar din kültürü dersinde. Bir, zekat hangi mallardan verilir? Abi altından verilir, gümüşten verilir, paradan verilir. Küçük baş hayvanlardan koyun, keçi verilir. Büyükbaş hayvanlardan sığır, mandadan verilir. Toprak mahsullerinden verilir. Ona da öşür deniyor, unutmayın. E başka neyden verilir? Deveden verilir. Başka neyden verilir hocam? Ticaret mallarından verilir. Adam sabun ticareti yapıyordur. Bir yıl boyunca şu kadar kar etmiştir. iki bin sabun kar etmiştir. Bunun kırkta birini, orada ticaret mallarında kırkta bir. İhtiyaçsa Kur'an-ı Kerim'de belirtilen yer rastgele veremezsiniz. İslam dini kabile dini de, değil, değildir. Her şeyi ince ince hesaplanmıştır. Şunlara vereceksin, şu oranda vereceksin, insanları üzmeden vereceksin. Hepsini tek tek anlatır. İki, Medyen halkının cezalandırılma sebebi nedir? Zaten burada da işledik. Hazreti Şuayb'ın kavmi ölçü ve tartıda hile yapıyorlar ama en önemlisi Allah'ın varlığını ve birliğini inkar ediyorlar. İnsanlara zulüm ediyorlar. Allahu Teala'nın en çok kızdığı şeylerden bir tanesi Allah'ın yarattığı varlıklara zulmetmek. Güçlü olduğunuz zaman zayıfları ezmeyeceksiniz. İşte bunlar onu yapmışlar. Karşılığını da cehennem olarak Allah bilir tabii, onlar gidip gitmediler daha cehennem tutuşturulmadı ama görecekler diye düşünüyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de öyle söylüyor. Çoktan seçmeli sorularımız var. Bir, Hazreti Şuayb halkını açık açık uyarıp hak dine ve doğru yola çağırdıkça onlar iyice kibirlenip küstahlaştılar. Üstelik Allah'ın gönderdiği peygamberi ellemek, engellemekten ve onu ölümle tehdit etmekten de vazgeçmediler. Hem uymuyorlar hem de bizi rahatsız etme kardeşim, biz rahat rahat hırsızlığımızı yapalım diyorlar. Hazreti Şuayb aleyhisselam yine de onları Allah'a kulluk etmeye, insanlara saygılı olmaya, bozgunculuktan uzak durmaya çağırdı. Bu metinden Hazreti Şuayb ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Affetmeyi seven bir insan mı? Yok, affetmeyi burada evet öyledir ama burada metinde öyle bahsetmiyor. Alçak gönüllü davranışlar mı? Yok, alçak gönüllüdür ama burada metinde öyle şeylerden bahsetmiyor.
Kararlı ve cesur bir, evet seni öldürürüz demişler. Korkmamış. Git başımızdan demişler. Yılmamış. Yahu inanmıyoruz sana demişler. Israrla anlatmaya devam etmiş. Bu da onun kararlı ve cesur bir peygamber olduğunu gösterir. İki, Mert Usta yaptığı her işte Allah'ın rızasını arayan, Allah'ın emrettiklerini yerine getirmekten zevk alan bir insandı. Bahçesinden topladığı elmaların bir bölü onunu Allah rızası için zekat olarak ihtiyaç sahiplerine verdi. Çünkü toprak mahsullerinde oran bir bölü ondur. Yani top sulama yapmadıysan, e, emek harcamadıysan, ilaçlama yapmadıysan, para harcamadıysan bir bölü onunu Allah rızası için fakirlere vermiştir. Buna da öşür deniyor. Bak yine döndük dolandık öşüre geldik. Öşür kavramını aklımızdan çıkarmayalım. İş bulamadığı veya hasta olduğu için çalışamayan, çalıştığı halde geçinmekte güçlük çeken insanlar ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanırlar. Zekat verilecek kişiler bunlar, yoksullar ve düşkünler. Yoksullar çalıştığı halde geçinemeyenler, düşkün de bir hastalık sebebiyle, bir sakatlık sebebiyle, yaşlılık sebebiyle çalışamadığı için geçinemeyen kişilere denir. Toplumdaki varlıklı insanlar yoksulları gözetir ve onlara yardımda bulunurlarsa toplumda ihtiyaç sahibi insan sayısı azalır. Toplumda ekonomik dengesizlik ortadan kalkar. Osmanlı zamanında aynı mahallede hem zengin hem orta halli hem fakir insanlar bir arada oturabiliyorlarmış. Maalesef şimdi mahalle mahalle bölündük. Şu mahalle zenginlerin mahallesi, bu mahalle fakirlerin mahallesi. Toplumdaki ekonomik dengesizlik Osmanlı zamanında zekat ibadeti, Osmanlı'nın iyi zamanlarından bahsediyoruz, dengeli dağıtıldığı için e, insanlar sıkıntı çekmemişler. Hatta sadaka taşları vasıtasıyla, sadaka taşlarında amaç şu: e ben zekat vermek istiyorum. Şimdi insan zekat verince, birbirine para verince bir gururlanıyor, kibirleniyor. Vay ben zekat verdim <laughs> falan yapıyor. İşte onu ortadan kaldırmak için sadaka taşlarını icat etmişler. Ben zekat vereceğim ya da sadaka vereceğim. Sadaka daha çok, zekatı karıştırıp sadaka vereceğim. Götürüyorum çaktırmadan o taşın içine on, yirmi, elli, iki yüz seksen ne bırakmam gerekiyorsa bırakıyorum. E, arkadaş da fakir, ihtiyacı var. E, kimseye de el açmayı istemiyor. Gururlu da, gururunu da incitmek istemiyoruz. Biz de istemiyoruz. O da çaktırmadan gidiyor oradan ihtiyacı olacak kadar alıyor. Fazla almıyor. Orada belki iki bin lira para var. yirmi lira ihtiyacı, yirmi lira alıyor. Bu üç yüz yıl İstanbul'da dilenciliği engellemiş. Abi dilenmeye ihtiyaç yok ki. İşte İslam böyle bir din. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Zengin olanların sahip oldukları imkanları yoksullarla paylaştığı bir toplumda kin ve nefret duyguları ortadan kalkar. Evet kalkar ama yukarıda ondan bahsetmiyor.
B. Paylaşma toplumda fakirliğin azalmasına ve ekonomik adaletsizliğin giderilmesine katkıda bulunur. Yukarıda bahsettiği tam olarak da bu ama diğer seçenekleri de okuyalım. Yardımda bulunmak varlıklı insanları cimrilik, açgözlülük, bencillik ve kıskançlık gibi kötü duygulardan uzaklaştırır. Doğru ama metinde bundan bahsedilmiyor. D. Zekat ve sadaka kişinin malının çoğalmasını ve bereketlenmesini sağlar. Doğru, Kur'an-ı Kerim'de öyle söylüyor. yedi yüz kata kadar arttırırım malını diyor. Hatta Hazreti Osman'a demişler ki nasıl bu kadar zengin oldun? Demiş ki yanlış anlamayın, Allah'la yarışa gir. Lan nasıl olur o demişler. Öyle demişler hatta. Durun demiş, bir dinleyin. Allah bana verdi, ben insanlara dağıttım. Allah bana daha fazla verdi, ben insanlara. Allah daha daha fazla verdi. En son demiş Allah'la yarış edemedim. O kadar çok mal verdi ki ben de zengin oldum. Buradan bir işaret. Zengin olmak istiyorsanız insanlara bol bol yardım yapın. Dördüncü soru. Son sorumuz çoktan seçmelilerde. Şimdiye kadar puanları topladık. Sınavda da buna benzer sorular çıkar. Ne sorabilirler ki yani öğretmenler bu soruların haricinde, bu konularda anlattıklarımızın haricinde ne sorabilirler ki ikinci üniteyle ilgili? Birinci üniteyi zaten anlatmıştık. Dolayısıyla yüz almamak için kendinizi zorlarsanız yüz alamazsınız. Ben almayacağım kardeşim derseniz almazsınız. Dördüncü soruyu da okuyoruz. İslam sistemli bir dindir. Dinimizde rastgele yapılan bir şey yoktur. Her ibadetin nasıl, ne zaman ve ne şekilde yapılacağı ya Kur'an-ı Kerim'de ya da Peygamberimizin sözlerinde, hadislerinde belirtilmiştir. Örneğin zekatı kimler, hangi mallardan, ne oranda, kimlere verebilecek bu net bir şekilde bellidir. Hatta ihtiyaç sahibi bile olsa bakmakla yükümlü olunan kişilere zekat verilemeyeceği de belirlenmiştir. Şimdi bunu bir ihtiyaç sahiplerini olsa bile zekat veremeyeceğimiz kişileri bir anlatalım. Arkadaşlar beş parmağımızı unutmayın. Bu beş parmağı öğrenirseniz kimlere ihtiyaç sahibi bile olsa zekat veremeyeceğimizi öğrenmiş olursunuz. Bir kere dede ve ninemize zekat veremeyiz. Bakmakla yükümlüyüz. Adam zor durumda, ninemiz zor durumda, ona zekat mı verir? Ne zekatı? Malımın hepsini veririm. Dedemi, ninemi zor durumdan kurtarırım. Dedeme ve nineme zekat veremem. Çünkü ona bakmakla yükümlüyüm. Anne ve babama zekat veremem. Ona da bakmakla yükümlüyüm. Eşime zekat veremem. Çocuklarıma zekat veremem. Torunlarıma zekat veremem. Ben okulda ders anlatırken torinlerime diyorum. Çocuklar şaşırıyorlar. Torunlarıma zekat veremem. Niye? E sen bunlara bakmakla yükümlüsün kardeşim. İnsan annesine babasına zekat verir mi? Zor durumdaysa malını mülkünü verir, annesini babasını kurtarır. Şimdi bu beş parmağı unutmayın. Aşağıdakilerden hangisine zekat veremez? Ablaya zekat verilir mi? Verilir. Beş parmağın içinde abla yok. Dayıya verilir mi? Verilir. Beş parmağın içinde dayı yok. Amcaya zekat verilir mi? Verilir. Beş parmağın içinde amca yok. Ama toruna zekat veremezsiniz. Çünkü torun bakmakla yükümlü olduğunuz bir kişidir. Yazılı sorularını anlattık. Kesinlikle inşallah hepiniz yüz alacaksınız. Bir de bizim elimizde poster notları, soru fasikülleri var. Ee, Ara tatilden ikinci, birinci yarı yıl tatiline kadar bütün konular bu soru fasiküllerinin içinde. Hangi dersler var hocam? Bir kere matematik var, soru fasikülü. Din kültürü ve ahlak bilgisi, bunu en son anlatacağız, bunu ayırıyoruz. İngilizce var, Türkçe var, fen bilimleri var, ee, inkılap tarihi var. Bir de bir tane deneme var. Bu derslerin tamamını kapsayan sözel ve sayısal olmak üzere birer tane deneme var. Peki ikinci çeyreğin içinde hangi konular var? Din kültüründen zekat ünitesi var. İkinci çeyrekte ara tatilden, Kasım ara tatilinden on beş tatil dediğimiz Ocak tatiline kadar zekat ünitesiyle ilgili her şey. Din ve hayattan da bir küçücük bir konu var. Çünkü zekat ünitesi bitince on beş tatil başlamadan minnacık din ve hayattan da bahsediyoruz. Burada sorular var. Çok da güzel sorular. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunları yaptığınız zaman e, L G S sınavına da direkt hazırlık. Hatta soruları okuduğunuz zaman göreceksiniz. Bu geçen sene yayınlandı. Geçen seneki L G S sınavındaki birçok sorunun benzerinin birebir aynısının burada olduğunu göreceksiniz. Diyeceksiniz ki keşke ben geçen sene sınava bunu alaydım, gireydim de L G S'den din kültürünü, başka dersler için de geçerli, bu sadece din kültürü için değil, yapaydım diyeceksiniz. Benden bu kadar. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz derler. Biz de öyle diyoruz. K R Akademi'yi tercih ettiğiniz için mutlu olacağınıza inanıyorum. Çünkü yazılıdan din kültüründen yüz alacaksınız. Diğer dersleri de izlemenizi tavsiye ederim. Onlardan da yüz almak istiyorsanız K R Akademi YouTube kanalından ayrılmayın diyoruz efendim. İyi günler diliyoruz.